Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Da'vetu İbrahim'e. İbrahim'in daveti. Yani İbrahim'in insanları Allah'a davet etmesi. Ve da'a davet etti, çağırdı. İbrahimu İbrahim kavmehu kavmini ilallahi Allah'a çağırdı, Allah'a davet etti. Ve mena'ahum, mena'a engelledi, hum onları, onlara mani oldu. Min ibadetil asnami putlara tapmalarına engel oldu. Yani putlara tapmalarını engelledi. Kâle İbrahimu, İbrahim dedi. Li kavmihi kavmine dedi ki, ma neye ta'budun ibadet ediyorsunuz? Kalu dediler ki kavmi, na'budu ibadet ediyoruz asnamen bir takım putlara. Kâle İbrahimu, İbrahim dedi ki, bunlar ayet arkadaşlar, parantez içerisindekiler. Hel yesma'unekum, o putlar sizi duyuyorlar mı? İz ted'un, dua ettiğinizde. Ev yenfa'unekum, veya size bir faydaları dokunuyor mu? Ev yadurrun, veya zararları var mı? Kalu dediler ki, bel hayır, bilakis vecedna bulduk, abaena babalarımızı, atalarımızı, kezalike böyle yef'alun yapar bulduk. Yani atalarımızdan böyle gördük, biz de böyle yapıyoruz dediler. Kâle İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi ki, fe ene ben la a'budu ibadet etmem. Hâzihil asnâme bu putlara ibadet etmem. Bel hatta bilakis ene ben aduvun düşmanım. Lihâzihil asnâmi bu putların düşmanıyım. Ene ben a'budu ibadet ederim. Rabbel alemin alemlerin Rabbine ibadet ederim.
Yine ayetler geldi. Ellezî, o Allah ki, o alemlerin Rabbi ki, halakani, beni yarattı. Fehuve, o dolayısıyla o yehdin, bana yehdini idi aslında bu, yehdin oldu. Yehdin, o beni doğru yola iletir. Vellezî, o Allah ki, huve odur. Yut'imuni, beni yedirir, beni doyuran. Ve yeskin, ve beni suya kandıran, beni sulayan, yani beni suya doyuran Allah'tır. Yediren, içiren, yediren, içiren Allah'a ibadet ederim. Ve izâ meridtu, hastalandığımda, fehuve odur. Yeşfin, bana şifa veren. Yeşfini idi aslında. Yeşfin oldu. Vellezî, yine o Allah ki, yumituni, beni öldürür. Thümme sonra yuhyin, yuhyini idi yine aynı şekilde. Beni ihya eden, dirilten, öldürdükten sonra tekrar beni ihya edecek, diriltecek olan Allah'a ibadet ederim demek istiyor. Ve innel asname, şüphesiz ki putlar, la tehluku, yaratamazlar. Ve la tehdi, insanı doğru yola iletemezler. Ve inneha, o putlar, la tut'imu ahaden, hiç kimseyi doyuramazlar, yediremezler. Ve la tesqi, içiremezler. Suya kandıramazlar. İçiremezler. Ve izâ merida ahadun, bir kimse hastalandığı zaman, fehiye, bu putlar, la teşfi, şifa veremez. Ve inneha, bu putlar, la tumitu ahaden, hiç kimseyi öldüremezler. Ve la tuhyi, diriltemezler. Öldüremedikleri gibi diriltemezler de. Emamel melik, kralın önünde. Kâne, vardı, fil medineti, şehirde. Melikun kebirun, büyük bir kral vardı. Cidden çok büyük bir kral vardı. Ve zalimun cidda, ve aynı zamanda çok zalim bir kraldı. Ve kânen nâsü, insanlar idiler. Yescudûne, secde ediyorlardı. Lil meliki, krala secde ediyorlardı. Ve semi'al meliku, kral duydu ki enne İbrahim'e, İbrahim'in yescudu, secde ettiğini, lillahi, Allah'a secde ettiğini duydu. Ve la yescudu, ve secde etmediğini duydu. Li ahadin, hiçbir kimseye, Allah'tan gayrı, Allah'ın dışında hiçbir kimseye secde etmediğini duydu.
Fegadibel melik, kral öfkelendi. Ve talebe İbrahim'e, İbrahim'i çağırttı. İbrahim'i istedi. Yani talebe istedi demek normalde. Burada ise çağırttırdı yani. İbrahim'i çağırttı. Ve ca'e İbrahim. İbrahim Aleyhisselam geldi. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. La yekâfu, korkmuyordu. Ahaden, hiçbir kimseden, illallahi, illallâhe. La yekâfu ahaden illallâhe. Allah'tan gayrı, illallâhe diyoruz. Allah'tan gayrı hiç kimseden korkmuyordu. Kâlel meliku, kral dedi ki, Men rabbuke ya İbrahim? Senin Rabbin kimdir ey İbrahim? Kâle İbrahim, İbrahim dedi ki, Rabbi Allah, Rabbim Allah'tır. Kâlel melik, kral dedi ki, Menillahu ya İbrahim? İbrahim, Allah kimdir? Allah da kim? Menillah, Allah da kim oluyor? Allah kimdir? Bana tanıt demek istiyor. Kâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki, Ellezî yuhyi ve yumit. O Allah dirilten ve yumitu, öldüren Allah'tır. O Allah herkesi diriltir, herkesi öldürür. Herkese hayat verir, herkesi öldürür. Kâlel melik, kral dedi ki, Ana uhyi ve umit. Ana, ben, uhyi, diriltirim ve umitu, öldürürüm. Ve da'a, ve çağırdı el meliku, kral, raculen, bir adamı, ve katelehu, onu öldürdü. Ve da'a, çağırdı, raculen, başka, ahara, başka bir adam, ahara, başka bir adamı çağırdı. Ve terakehu, onu da öldürmedi, bıraktı. Yani birini çağırttırdı, birini çağırdı, öldürdü, diğerini ise bıraktı, yani öldürtmedi veya öldürmedi. Ve kâle, ve dedi ki, ene uhyi, ben diriltirim. Ve umitu, öldürürüm. Kateltu, öldürdüm. Raculen, bir adamı öldürdüm. Ve teraktu, bıraktım. Raculen, diğer bir adamı da bıraktım. Yani bu şekilde dolayısıyla ben öldürmüş, ben diriltmiş oluyorum. Hayat veren benim, dirilten benim demek istiyor. Ve kânel meliku, kral idi. Beliden, ahmak idi. Akılsız, ahmak. Beliden, cidden çok ahmaktı. Ve kezalike, aynı bu kral gibi yine ahmaktır. Kullu müşrikin, her müşrik, Allah'a ortak koşan herkes, her müşrik böyle ahmaktır.
Ve arade İbrahimu, İbrahim istedi. En yefheme, anlamasını istedi. El meliku, kralın. Ve yefheme, ve yine anlamasını, kavmehu, kavminin de anlamasını istedi. Fekale İbrahimu lil melik. İbrahim krala dedi ki, burası ayet arkadaşlar. Fe innallâhe, hiç şüphesiz ki Allah Teala ye'ti bi'ş-şemsi, güneşi getirir. Minel meşriki, doğudan. Allah güneşi doğudan getirir. Doğudan doğar güneş diyor Allah'ın emriyle. Fe'ti, getir. Biha, sen de o güneşi getir hadi. Minel mağribi, batıdan doğur. Batıdan getir. Böyle deyince fetehayyara, hayrete düştü, şaşırdı. El meliku, kral apışıp kaldı, şaşırdı kaldı. Ve sekete, ve sustu. Ve hacile, utandı. El meliku, kral. Ve ma vecede, bulamadı. Ve ma vecede, bulamadı. Cevaben, Hazreti İbrahim'e verecek bir cevap bulamadı. Evet. Şurada kalalım. Yine buradan bir iki cümlenin irabını yaparım değerli dostlar. Şuradan fe innallâhe mesela buradan başlayalım. Fe inne huruf müşebbehe bil fiilden, yani ismin nasb haberini defedenlerden. Allah'a he, gördüğünüz gibi sonunu e yapmış. İsmi nasb etmiş. Ondan sonra ye'ti, eta ye'ti, rama yermi gibi nakıs bir fiil. Ye'ti, burada gizli bir huve Allah'a dönüyor. Gizli bir öznesi var. Huve. Kim getiriyor? Allah getiriyor. Dolayısıyla ye'ti huve. Allah'a dönen bir faili var. Gizli bir özne. Ye'ti aynı zamanda fiil, faille birlikte fiil cümlesi innenin haberi. İnnenin haberi. Bi harfi cer. Eşşemsi mecrur gördüğünüz gibi. Min harfi cer. El meşriki mecrur görüyorsunuz. Fe'ti emri hazır. Emri hazır. Eta ye'ti i'ti. Fa gelmiş başına. O yüzden fe'ti olmuş. Fe'ti bunun faili gizli bir ente. Bi harfi cer. Ha mecrur. Tabi ha zamir olduğu için zamirler mebnidir. O yüzden İrab alameti olarak herhangi bir şey almıyor. Min harfi cer, el mağribi yine mecrur. Sonunu görüyorsunuz. Mecrur. Fetehayyara fiili mazi. Tehayyara yetehayyeru tehayyuran tefaül babından. El meliku fail ve sekete ve sustu. Dedik. Kim susuyor? Yine kral susuyor. Ve sekete huve. Gizli bir fail huve melike dönüyor. Evet. Bu şekilde. Ve hacile fiil, fiili mazi. Hacile yahcelu hacelen. Sekete yeskutu sukuten birinci babtan. Şu birinci babtan. Hacile yahcelu hacelen dördüncü babtan. Sülasi fiiller. El meliku kral fail. Ve ma vecede ve ma olumsuzluk edatı. Vecede fiili mazi. Huve gizli bir huve faili, gizli bir öznesi var. Evet, cevaben de vecedenin mef'ulü. Vecede yecidu da vecede yecidu mevcideten, vücuden, vicdanen birkaç çeşit mastarı var. Misal bir fiil. Başında vav harfi olduğundan dolayı sülasi bir fiil. Aynı zamanda misal bir fiil. Böylece dersimizi sonlandırmış olalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar.